Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle 17 Kasım 2021 Çarşamba bugünkü yazımı paylaşmak istiyorum. Cumhur'da sat-ranç. Kamuoyu Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasındaki gerilime odaklandı ama asıl gerilimin AKP ile MHP arasında olduğu dikkat çekiyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli geçen hafta net bir cümle kurdu. Biz muhalefetiz. Bu hafta daha net bir cümle kurdu. Bakan vermesek de biz hükümete ortağız. Günahıyla sevabıyla ortağız. Anca beraber, kanca beraber. MHP'ye göre bu iki cümle arasında fark arayanlar ülkeyi kaosa sürüklemek isteyen vatan hainleri. Ancak iki açıklama arasındaki farkın gündüzle gece kadar yalın olduğu da bir gerçek. Cemil Çiçek'in %50 artı bir sorun yaratır, çare bulmak lazım sözlerinin Bahçeli'nin dün verdiği yanıt da manidardı. %50 artı bir sistemin meşruiyetinin temelidir. Bunun ötesi abesle iştigaldir. Sayın Çiçek, sizin oranınız nedir? Dilinizin altında ne var? Niyet okumak bir yana bunun anlamı şu olmalı. Dinle Çiçek, anla Erdoğan. Çiçek, Cumhurbaşkanlığı YİK üyesi. Bildiğimiz kadarıyla YİK'in açılımı ye iç karışma değil, Yüksek İstişare Kurulu. Çiçek de kendisini mayın dedektörü olarak kullandıracak bir kişi değil. Konuyu biraz açmak gerekirse, Erdoğan MHP ile %50'nin bulunamayacağını görüyor. Bu gerçek kendisinin önüne gelen anketlerde de görülüyor. O zaman iki yol ortaya çıkıyor. Bir, Cumhur İttifakı'nı genişletmek. İki, %50 artı 1'i indirmek. İlkini aylardır deniyorlar. Bir türlü olmuyor. Saadet Partisi ile ilişkiler temelden bozuk. İyi Parti'yi bir türlü çözemediler. HDP ile akla gelen gelmeyen her türlü pazarlığı deniyorlar. Oradan da istedikleri şu aşamada bulunamıyor. İkinci seçeneği doğrudan Erdoğan'ın dile getirmesi çok zor. Kendisini pek çok bakımdan bağladı. Gelinen noktada hem bu kardeşinizi getirin başkanlık sisteminde her türlü sorun çözülsün dedi, tutamadı. Hem yeniden %50 oy alacak zemin ve ittifakı oluşturamadı. Bunun üstüne barajı düşürelim dese yenilgiyi baştan kabul etmiş olacak. Eğer kendisi dışında oluşacak bir ortamla Cumhurbaşkanı seçilme oranı %40'a inerse bir nebze rahatlayacak. Ankara'da yankılanan kulis bilgilerine göre Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olup HDP tabanlarının Millet İttifakı adayına oy vermemesini sağlama sözü verse hemen serbest kalacak.
Şu aşamada bu da olmuyor. Aşağı baksa %50, yukarı baksan yetersiz ittifak. Son bir haftadır AKP çevresinde İyi Parti ile girilen yolun sonuçları tartışılıyor. Bu yaklaşıma göre Erdoğan, Akşener'i tümüyle karşısına alarak MHP'yi de kendine mahkum hale getirdi. Bu da Bahçeli'nin AKP karşısındaki gücünü arttırdı. Ancak bu MHP'nin hem desteğinin her desteğinin yapılacağı anlamına, her isteğinin de yerine getireceği anlamına gelmiyor. Son aylarda süregelen pazarlıklar sonucu iki parti seçim yasasında yapılacak değişikliklerde maalesef anlaşamadı. Elde var seçim barajının %7'ye inmesi. Bunun dışında ortak payda sağlanamadı. Cumhur İttifakı'nın devlet içindeki yapılanmasında ise özellikle güvenlik güçleri tarafında ciddi bir MHP ülkücü ağırlığı dikkat çekiyor. Genel bir değerlendirmeye göre son dönemde doldurulan bütün güvenlik kadroları, bekçiler dahil 30 bin kadarı bu kökenden. Bir başka deyişle MHP hükümete bakan vermiyor ama kadro alıyor. Bu ortaklık kolay bozulmaz ama deniz bitince kimse boğulmak istemeyecektir. Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında daha gergin günler gündemde. Ancak AKP ile MHP arasındaki satrancı da gündemde tutmak gerekiyor. Bir ortaklık aramızdan su sızmıyor diye devam ediyorsa içeride çürüme var demektir.